Dükkanlara bak. Hepsi tıklım tıklım dolu, aç diyorlar.
Abi sen hangi ülkeden geldin?
Ben Almanya'dan geliyorum abi.
Almanya'da bak senin konuşmandan beri Almanya'dan gelip de buradaki insanlara herkes tıklım. Siz yiyorsunuz, siz dolanıyorsunuz.
Abi yok.
Ne yok
Abi biz para götürüyor. Euro bırakıyor ülkemize.
Millet burada harcayamıyor sen.
Abi harcıyor. Görüyor,
Harcı yok, geli yok. Almanya'dan gelip buranın vatandaşına karşı.
Sonuna kadar ne diyor? AK Parti. Yola devam. AK Parti.
Ya bak partin AK Parti olabilir.
AK Parti.
Olabilir. AK Partili olabilir.
Türkiye'yi ne hale getirdi abi, görmedin mi?
Gel yaşa o zaman Türkiye'de.
Abi ben gidiyorum, geleyim yaşıyorum.
Hayır gezme canım, gel burada yaşa o zaman. O kadar mutluysan.
Hayat neresi ucuzmuş?
McDonald's'tan dondurma alamadık. İki tane dondurma 60 lira, çok paran varsa git al bari dondurma, onlar 60 lira. Alsana.
Sana bir şey diyorum. İş beğenmiyorlar ülkedeki gençler. Ben sabah 4'te kalkıyorum abi, sabah 4'te. 4'te.
Bitirene iş yok. Ne zannediyorsun?
Ben sabah 4'te kalkıyorum, çalışıyorum. Bak Çoban, Suriye, Araplar yapıyor pis işler abi. Türkler bakıyor kahvede oturuyorlar abi. Türkler iş beğenmiyor abi. Vallahi billahi diyor. Vallahi billahi. Türkiye iyi. Doğru abi, değil mi? Doğru. İş beğenmiyorlar abi, iş beğenmiyorlar. Devlet oturacak, para verecek millete. O öyle var mı dünya abi?
Ya hiçbir Türk vatandaşı öyle bir şey istemiyor da.
Abi ben 1000 lira kira veriyorum.
Abi sen artık gider misin? Sen artık git ya.
Beyefendi vasıflı ya, vasıfsızlarla görüştürmeyin.
O kendi kendine konuşuyor şu an.
Hayır o vasıflı ya, vasıfsızlarla görüştürmeyin. Ortalığı kızıştırmak için gelmiş onlar, söyleyeyim bak.
Neden Almanya'dasın? Neden?
Ben orada doğdum.
Tamam, orada doğmuş, düzeni, kurulu düzenleri var.
Niye geleyim abi ben Türkiye'ye?
Nasıl yapsın geri gelsin?
Nasıl yapayım ben?
Nasıl yani?
Nasıl yapayım?
Türkçeyi öğrenmesi lazım.
Sana bir şey söyleyeyim, gel.
Sistemini
Sistemini öğrenmesi lazım.
Şimdi Almanya'dan gelip de buranın vatandaşına hakaret etmek, yalan konuşuyorlar da bilmem ne iş bunu beğenmiyorlar demek sence hak mı? Adaletli mi?
Beğenmiyorlar abi.
Doğru. Dürüst ol. Bak, delikanlı gibi bir soru soruyorum.
Yani ne diyeyim bilmiyorum ki nasıl yaşıyorlar yani.
Abi, beğenmiyorlar.
Tam yani ama
Bak, bilmiyorum.
7 sülalem Türkiye'de. Beğenmiyorlar abi. Vallahi billahi diyorum.
Sen dedin ki Erdoğan...
Beğenmiyorlar abi.
Tamam kanka sen gel beğen o zaman, ne diyeyim ya?
Abi iş beğenmiyorlar.
Her yer iş dolu, iş alanı dolu.
Para beğenmiyorlar. Oturacak.
Gel çalış.
Erdoğan bunlara para verecek he.
Gel ülkeye bir değer kat.
Of. Almanya'da yaşıyorum abi.
Sen Almanya'da yaşıyorsun. Tamam. Çocuk paranı alıyorsun. Ev kira destek paranı alıyorsun.
Nerede destek abi?
Sosyal yardımlardan geleceklerini alıyorsun.
Ne?
3 ayda canı sıkılırsa araba alıyorsun. Bir ayda
Ne araba alıyorum abi? Araba yok bende.
iPhone kaç lira kardeşim? 15 1200 euro.
iPhone ne olmuş?
Bana öğretme Almanya'yı.
Tamam 1200 lira. Nerede 1200 lira abi?
Bir aylık maaşım bile değil. Bir aylık maaşım bile değil.
Abi, Benim giderim
Abi 5000 euroya Almanya'da güzel bir araba alırsın değil mi? 3 ay çalıştığın zaman 2000 eurodan 6000 euro yine alırsın.
Abi, Onu önceden diyeceksin.
Abi gel Türkiye'de gel. Türkiye'de gel. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi Erdoğan'a suç bulmayacaksın.
Bu var ya, mültecileri niye seviyorum? Şu grup mülteci değilse aslında siz de mültecisiniz de yani.
Benim de vatanım Gurbetçi
Gurbetçisiniz siz. Gurbetçileri niye seviyorum biliyor musun? Gurbetçileri tek sevdiğim bir yönü var. Erdoğan'ı niye seviyorsunuz biliyor musun? Eğer Euro bugün Euro 35 lira olmasa sen bir şey söyleyeyim mi?
Abi, Erdoğan, yok,
Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk
Gezmeye geliyorum vatana.
Abi
Erdoğan'a ilk sövecek adam sizlersiniz. Bak net söylüyorum sana.
Abi 35 olmadan da ben geliyordum Türkiye abi.
Eğer 35 lira Euro olmasa Erdoğan'a ilk sövecek sizlersiniz burada.
Abi Euro 1'deyken de geliyordum ben.
Bunu ne söyleyeyim? Arkadaşım benim gibi yaşa ya. Benim gibi gelip niye yaşamıyorsun burada ya?
Yaşıyorum abi.
Abi savaş çıktı, neredesin? Yanımda desteğin var mı? 15 Temmuz'da neredeydin? Seni mi arayacağım?
Ben buradaydım abi.
Almanya'da seni mi arayacağım?
Çıktım, meydana çıktım abi.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. İki şey.
Siz dümenindesiniz, yolundasınız.
Gel gel hadi gidelim.
Açık ve net.
Ya şimdi ya bu birisi fakir, birisinde para var, bazılarında para yok, bazılarında var.
Dümeninde ve yolundasınız. Bu kadar net.
Hayat böyle. Ya yapacak her yerde öyle. Yani yapacak bir şey yok.
Nasıl? Tamam, orada doğru söylüyorsun. Bak orada doğru söylüyor.
Buradaki zenginler zengin yaşıyor, fakirler fakir yaşıyor.
Bak tamam.
Normal.
Almanya'da bu arkadaş bak eğer bu Almanya'da yaşar bak iyi dinle.
Almanya'da da öyle var. Almanya'da
Almanya'da yaşamışsa bu arkadaş soru cevap şeklinde gidelim. Sosyal devlet bunun kirasını ödeyemediği zaman destek veriyor.
veriyor.
Doğru mu kardeşim? Ulan ben kiramı ödeyemediğim zaman Erdoğan diyor ki bana kardeşim ödeme diyor, köprüden kendini atlıyor.
Veriyor tabii. Ya.
Hadi buna ne diyeceksin?
Ya o başka bir mesele.
He?
Yani o rızk Allah'tan geliyor. O zaman Almanya'ya geleceksin.
Ben az önce gel buraya gel Almancı, gel buraya gel.
Hadi gel
Seninle işim bitmedi gel.
Parayla gelen yoktur. Hep borçlu geliyorlar. Borçlu geliyorlar. Adam krediyle araba alıyor, geliyor buraya. Gidiyor ondan sonra borcunu ödemeye çalışıyor. Sürekli.
Erdoğan diyor ki benim torunum diyor bu akşam mangal yesin, Murat Efendi ödesin diyor. Kardeşim bu kadar net. Çarşınız pazar olsun.
Ne diyor? Abi ne yapayım bu?
Abi sen ona soracaksın.
Boş ver abi.
Sen niye işte çalışmıyorsun? Her gün buradasın 24 saat. Niye çalışmıyorsun?
Sen de buradasın abi, ben seni de görüyorum yani.
Ha? Niye çalışmıyorsun diye soracaksın.
Sen de buradasın abi.
Tamam mı? Ben her gün burada değilim.
Ben seni görüyorum.
Her gün burada değilim.
Haftada en az 4 kere geliyorum, görüyorum seni.
Ne zaman gördün burayı? Haftada 4 gün beni burada göremezsin. Yazın mesela bak ha bir dakika, bir defa bir tane var bir.
Senin benim kanalımda 3 tane röportajım var.
İkincisi yazın da ben 3 ay Marmaris'teyim. Burada sen beni nasıl görüyorsun?
Ya anlamıyorum.
Bir.
Sesini yükseltmek
Almanya
İkincisi de benim sigorta
değil.
Almanya güllük gülistanlık
borcum var mı?
Tamam mı bak?
gösteriyor ya.
Bak benle sesini yükselterek konuşma.
Ha tamam.
Tamam mı? Ben bildiğin kanallardan değilim.
He tamam dur.
Konuşacaksan adam gibi sesi üsturuplu konuş.
Ben bu arkadaşa söyledim bir.
Tamam.
İki. Ben senin ideolojik düşüncene yakın söylemediğim zaman senin mesela kesmeyeceksin iki. Üçüncüsü de ben senin biliyorum. Eyüp'te de birkaç kişi senin ideolojik düşüncene yakın söylemedi. Çağırdım polisi. Uzlaşıyla mahkemeliksin şu an. Gasmanpaşa'da da aynısı oldu. Sana bak bir dakika.
Ne olduğunu biliyor musun abi? Hayır bir dakika.
Hakaret, bir dakika, hakaret edildiği zaman ya da fark etmiyor.
Sırayla. Sırayla.
Çünkü halktaki insanlar belli bir üslubu olmaz. Ben şimdi nasıl...
Hakaret ettiği zaman anasını ağlatırım onu.
Bak şimdi ben belli bir eğitim aldım. Ne karşındakine saygısızlık yaparım, ne karşındaki insanın saygısızlık yapmasına izin veririm. Çünkü insanların üslup ve tavrı ona gösterecek üslup ve tavrı belirler.
Aynen öyle. Ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim.
Çünkü bir onuru ve şerefi olan bir insan ne karşındaki insana
Aynen öyle.
Neyse sorun ne ya, sorun ne?
saygısız davranır ne de onun bu zemini fırsat vermez.
Aynen öyle. Yani saygısız davranır. Hakaret ederse karşılığını misliyle alır.
Ben şu an sesimi niye yükseltiyorum? Burada çok buğultu olduğu için. Ben bu arkadaşa dedim ki sen ne iş yapıyorsun? Bütün gün burada niye duruyorsun? Niye sigorta primi borcun çıkıyor? Ben adam gibi işte çalışırsan sigorta primi borcun olmaz dedim. Aynen. Sorsun adam çalışıyor demek ki ama sen ne iş yapıyorsun diye sor. Her gün burada. Ben çalışıyorum. Aynı zamanda sigorta primim de yok. Borsadan da bak sadece cuma günü kazandığım parayı gösteriyorum bir hisseden.
Tamam abi, borsadan kazandığın parayı ben ne yapayım ya?
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Kase sarar ibani pozisyonuyla gel buraya anlatıyor devamlı.
Yani senin borsada kazandığın para burada emeklinin cebine girmedikten sonra beni ilgilendirmiyor abi.
Hayır kardeşim. Ben şöyle gösteriyorum. Bugün getirdiği para cuma günü 644 dolar sadece biz. Diğerlerini de göstermek istemiyorum çok parçalı olması için.
O zaman şey mi? Millet borsa mı oynuyor?
Ben bir bak kardeşim, ben ekonomi finans alanında kitapları okudum. Yazın kral gibi 10 gün numara otellerde geziyorum, eğleniyorum.
Ama senin ekonomi bilgin mi?
Ben ekonomi bilgimle değil. Okuyorum.
Analiz yeteneğin olur.
Hayır ben şu an kardeşim altın niye yükselir, gümüş niye yükselir bunları biliyorum.
Başka bir şey olur.
Çin Merkez Bankası mesela dün bir veriler açıkladı. Büyüme verisi.
Ya sen
Ne oldu? Altın yükseldi. Gümüş yükseldi. Çin'in ekonomisinin büyümesi olduğu zaman ne oluyor?
Gel amca gel. Sana borsa oynamayı öğretecek.
Abiciğim ben bu ablamla muhatap değilim. Benim dengim değil. Tamam mı? Dengim değil.
Ama sen işte sen yüksek kesimden konuşuyorsun.
Altyapı bak şimdi.
Beyaz Türk dersiniz.
Hayır, altyapısı olması lazım. Ama normal birisini çıkar, ben her türlü şey yaparım.
Ben şimdi soru soracağım sana.
Ha, sen ne konuşalım abi?
Soru soracağım abi.
Sor.
Şimdi diyorum ki geçinip kiramı ödeyemiyorum diyen, ben ekonomiden rahatsızım diyen ya da iyi yönetilmiyor diyen biri borsa oynayarak mı telafi etmeli bunu?
Ha.
Yani vatandaş borsaya mı düşmeli?
Hayır, ben borsa yaparak dur.
Ya bir sus abi ya. Sen bir sus abi artık ya.
Ben dur. Ha. Bak şimdi.
Ya ama çok konuştun ya.
Bak şimdi. Bak dur.
Doğru diyor abi, bu doğru.
Bak şimdi kardeşim. Tamam lan, senle şey yapalım. Mikrofonu tutsun, senle münakaşa edelim. Cevap vereceğim.
Şimdi bu adamlar borsa mı oynamalı sence?
Hayır, borsa oynamayacaklar. Kardeşim senle ülkelerin ekonomik gücünü ne belirler? Bana göre ülkelerin ekonomik gücünü ülkelerin yeraltı kaynakları belirler ve geçmiş yıllarda ürettiği katma değerli ürün ve markalar belirler. Ben iyi bir eğitim aldıysam plastik cerrahım, diş doktoruyum. 5 tane ameliyat yaparım, 500 bin lira kazanırım, 1 milyon kazanırım. Niye? Geçmişte aldığım iyi bir eğitim benim gelecek yıllarda refah yaşamımı belirler. Sen ilkokulu bitirdiysen, ortaokulu bitirsen, belli bir eğitim almadıysan askeri standartlarda yaşamaya mecbursun. Dünyanın neresine gidersen git fark etmez.
Bugün üniversite mezunu üretiyoruz. Biliyorsunuz diplomalı işsizler ordusu var Türkiye.
Bak, dünyanın neresine gidersen git fark etmez.
Buna ne dersin abi?
Tamam mı? Demek istediğim şu. Tar ve kuvvet. Para birimi dünyanın en değerli para birimi. Niye? Nüfusu az, petrolü çok. Rusya'da da petrol var ama paranın değerini Rus devlet kontrol ettiği için asgari ücreti 200 dolar bazında tutuyor. Türkiye'de 2001 yılında her şey güzel miydi sana göre? Güzel miydi? AKP'den önce. AKP 2002'de geldi. 2001'de. 24 tane bankam battı. 24 tane bankam hazineye yüklendi bunlar. Ondan sonra asgari ücretin 97 dolarına 112 dolara çalışıyordum. Bir ay boyunca bak 100 dolara. Sen 100 dolara iPhone cep telefonu almaya kalksan kaç ay çalışman gerekir hiç para harcamadan? Kaç ay 24 ay, yani bir sene boyunca hiç para harcamadan iPhone alabilirsin. Bak ama sen geçmiş yıllarda o Audi'yi, BMW'yi, Audi, Porsche sen üretseydin, dünyanın 200 ülkesine satsaydın, bunun ikinci el yazılım donanımından milyarlarca dolar para kazanırdın. Kendi ülkendeki insanlar istihdam yaratır. Dolar, euro kazandığın için kendi param ne olurdu? Uluslararası piyasada senin para birimi değerli olurdu. Emeklini 10 vereceğine 20 verirdin. Şimdi gelelim şimdi emeklilerden bahsediyorsun değil mi? Şimdi ülkende emeklilik yaşı Süleyman Demirel seçilebilmek için ne yaptı? Kadınlar 38 yaşında emekli olsun dedi. Erkekler 43 yaşında emekli olsun dedi değil mi? Niye? Oy gelsin diye. 99 yılında geldin, emekli maaşını ödemekte zorluk çıktı. Ecevit ne yaptı? 2-3 tane ülkeye gitti para almak için IMF'den. Sonra emeklilik yaşını kademeli olarak yükseltti Ecevit. Ama geç 30 yıldan beri, 40 yıldan beri kadınlar 50, erkekler 55 yaşında emekli olsaydı bugün emekli maaşı bu seviyede olur muydu? Neden? Bugün 16 milyon emekli olacağına 8 milyon olurdu. Çünkü ortalama yaşı büyüdüğü için.
Kaynak hakları.
Ne olurdu? Emekli asgari ücret 17 bin lirası, emekli maaşı da 17 bin lira olurdu. Ama sen seçilebilmek için 38 yaşında kadınları emekli yaparsan, erkekleri 43 yaparsan emekli sayın artar. Emekli sayın artınca devletin verebileceği şey de azalır. Şimdi EYT AKP 2002'den 2020'ye kadar getirmedi.
Deprem oldu, pandemi oldu. Pandemi büyük bir kısımdır. Bütün fabrikalar, birçok işi veren bunların sigorta primlerini ödemedi. Devlet para bastı, öyle ödedi. Sen deprem oldu, pandemi oldu. Geldin sen şimdi EYT'yi çıkarttın. Niye çıkarttın? Kılıçdaroğlu ben getireceğim dedi EYT'yi. Tayyip dedi ki bunu oy gideceğine bana gelsin diye EYT'yi çıkarttı. 2 milyon kişinin daha sisteme girmesi ne demek? Gün emekli maaşları bak EYT olmasaydı 15 bin liradan başlayacaktı. 2 milyon kişi daha girmesi demek 11 bin liraya düştü. Yani diyorlar ki gelecekte emekli maaşları artacak. Sen ülke olarak katma değerli ürün üretemezsen, dış ticaret fazlası veremezsen gelecekte emekli maaşlarını vermeye zor çünkü teknoloji artıyor. Teknoloji arttıkça insan emeğine ihtiyaç azalacak. Bak, toparlıyoruz. 2020'den önce bankalarda kaç bin kişi çalışıyordu? Çok kişi çalışıyor değil mi? Dijitalleşmeyle birlikte krediyi sen nereden çekiyorsun? Telefondan çekiyorsun. Ödemeyi nereden yapıyorsun? Telefondan. Ne oldu? Bankada 100 kişi çalışırken 50 tanesi işsiz kaldı. Eskiden gazeteler neydi? Gazete basılıyordu, tirajdı. Şimdi gazete basılıyor mu? Dijitalden okunuyor. Ne oldu? Gazeteciler, matbaacılar işsiz kaldı. Eskiden navigasyon fabrikaları vardı. Şu an var mı? Cep telefonu. Hem navigasyon, hem navigasyon, hem hesap makinesi, hem fotoğraf makinesi.
Teknoloji gelişti işte.
Ne oluyor? Birçok şey insan. Gün geçtikçe, teknoloji arttıkça insanlar daha çok işsiz kalacak. Gelecekte sigortalı çalışan oranı azaldığı zaman, emekli sayısı arttığı zaman devletler emekli maaşını vermekte zorlanacak. Sen kendini bugünden ufak birikimlerle birikim yapacaksın. Pandemi çıkıyorsa ilaç hisseleri alacaksın. 1000 doların varsa 1000 dolarlık alacaksın. Pandemi zamanında o 1000 dolarlık aldığın hisse ne alıyor biliyor musun? 20 bin dolar, 30 bin dolar oluyor. 30 bin dolarla ben ev aldım kardeşim. 240 bin liraya ev aldım pandemi zamanında. Şu an alabilir misin? Neden? Pandemi zamanında devletler para basacaktı. Bastı. Enflasyon tetikleyeceğini bildiğim için ne oldu? Şu an alabiliyor musun ev 240 bin liraya? Sıfır ev aldım. Tamam mı? Demek istediğimi sen finansal alanda birkaç tane kitap okuyacaksın. Altın niye yükselir? Şu niye yükselir? Bu niye yükselir? Ona göre yatırımlarını yapacaksın. Gelecekte refah yaşamak istiyorsan. Eğer yaşamak istemiyorsan, çalışacağım diyorsan gelecekte teknolojik işsizliğe karşı karşıya kalacaksın. İstesen de iş bulamayacaksın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir mola verelim.
Konuş abi.
Kapattım.